Bugün güzel bir video yapacağız, neşeli bir video yapacağız.
İnşallah.
Konular sıkıcı olunca mecbur biraz olayı neşelendirmek gerekiyor üstad. Bugün sağlık turizminde az konuşulan bir noktaya aslında temas etmek istiyoruz. Bu da gayri nakdi destekler, vergisel destekler, yani kurumlar vergisi ve KDV istisnaları üzerine konuşacağız. Çünkü teşvikler üzerine çok video yaptık. Nakdi destekler üzerine çok video yaptık. Bu konuyla ilgili çok fazla bir bilgi yok. Dolayısıyla böyle bir video yapacağız. Çünkü sağlık turizmi 2019 rakamları, yani pandemi öncesi rakamları ikiye katlamış durumda. Yani 750 bin turist gelirken bize 2019'da şu an bu rakam 1,5 milyona çıkmış durumda. Yine hasılatlar da 2019'u ikiye katlamış durumda. Gittikçe de artan bir trend var 2024'ün ilk 3 ayında da. Üstad, bu sağlık turizmi yapan firmalarımıza sağlanan nakdi destekleri çokça duyuyoruz. Reklam tanıtım desteği, hasta hava yolu desteği. Fakat vergisel avantajlar da var aslında kurumlar vergisi ve katma değer vergisi açısından. Bunları çok kısaca bir dinleyebilir miyiz sizden?
Şimdi sağlık turizmi önemli bir konu. Türkiye'ye döviz kazandırıcı işlemlerden, en önemli işlemlerden bir tanesi. İki, yani Gelir Kurumlar Vergisi ve Katma Değer Vergisi Kanunu açısından irdelersek, Kurumlar Vergisi Kanunu'nda Türkiye'de yerleşik olmayanların tamamını kapsarken, buna Türk vatandaşı olup olmaması da önemli değil veya çifte vatandaşı olmaması da önemli değil.
Hı hı.
Katma Değer Vergisi Kanunu biraz daha sınırlandırarak yabancı uyruklu tanımını getiriyor burada.
Aa, yani Türk olduğunuz zaman, Türk vatandaşı, çifte vatandaş olduğunuz zaman KDV bitti.
Evet.
Ama kurumlar vergisinden yararlanıyor.
Onda problem yok.
Üstad peki estetik açısından mesela estetik saç ekimi
Orada da sınırlıyor. Kurumlarda yararlanıyor, KDV'de yararlanmıyor.
yararlanamıyor.
Evet.
Dolayısıyla o zaman saç ekimciler, estetikçiler, gülüş tasarımcıları bunlar ne yapıyorlar? KDV'li fatura kesiyorlar ama kurumlar vergisindeki %80 istisna değil mi?
Evet. Evet. Evet, o daha geniş kapsamlı. Ondan yararlanırken Katma Değer Vergisi Kanunu yabancı uyruklu gerçek kişiler, Türkiye'de yerleşik olmayan, işte 6 aydan fazla oturmaması lazım Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Bunu özellikle vurguluyor. Pasaportunu ibraz etmesi lazım.
Hı hı.
Kimlik kartı olmuyor.
Hı hı.
İstisnaları var tabii. Türkiye'de öğrenci olanlar, işte konsolosluklar, yani yabancı basın yayın muhabirleri, gazeteciler, tahsil, tedavi, istirahat amacıyla bulunanlar gibi, bunlar mevzuatta var, detaylarına bakarız.
Gazeteciler. Hı hı.
Yani 6 aydan uzun süre kalsalar dahi Türkiye'de yerleşmiş sayılmıyorlar.
Hı hı.
Yani burada
Hı hı.
Yabancı gerçek kişiler, yabancı uyruklu gerçek kişiler ancak istisnadan yararlanıyor. Şöyle bir örnek verelim.
Hı hı.
İngiltere'deki bir hastamız geldi, pasaportunu aldınız, Türk vatandaşı veya çifte vatandaş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne yapacak? Katma değer vergisi açısından keseceğiniz faturada istisna uygulamazken kurumlar vergisi kanunu açısından gene pasaportunu alıyorsunuz her halükarda.
Hı hı. Hı hı.
Analize tabi tutuyorsunuz. KDV istisnasından yararlanmıyor ama kurumlar vergisi istisnasından yararlanıyor.
Üstad, bizim doktorlarımız hani çok vergiden anlamayabilirler. Hani bu detaylı bir konu olduğu için şöyle özetleyebilir miyiz? Hiçbir gideri olmayan bir poliklinik 100 lira bir gelir elde etti bir yurt dışı hastasından 25 lira vergi ödeyecek.
Evet.
%25'i kadar.
Aynen. 25 lira vergi ödeyecek. Burada 25 yerine 5 lira ödeyecek. %80'ini istisna.
%80'i sadece %20'sini ödeyecek ödemesi gereken verginin.
Aynen. Aynen.
Evet, yani 5 lira vergi ödeyecek. Sanki %25 değil %5'lik bir vergi oranına tabiymiş gibi olacak.
Öyle daha doğru bir tabir.
Acentalar üstad.
Acentalar da aynı. Sağlık Bakanlığı'ndan yetkili kurumlardan yetki belgesi almış olan kurumlar da aynı şeylerden yararlanıyor.
Sağlık turizmi yetki belgesi şartı var ikisinde de.
Şartı var. Aynen.
Bu istisnadan yararlanabilmek için.
Olmazsa olmaz.
Teşvikler tarafında da bu var.
Aynen. Vergi tarafında da aynı şekilde
Vergisel. Hı hı.
bu kuruluşlara kesilen, sağlık kuruluşlarının kesmiş olduğu faturalarda hasta detayları olacak, hizmet detayları olacak.
Hı hı. Hı hı.
Sağlıkla ilgili rehabilitasyon, tedavi, teşhis, tedavi, koruyucu hekimlikle ilgili kısma istisna uygularken KDV açısından diğer işte konaklamadır vesaire kısmına KDV hesaplayacak.
Hı hı. Hem KDV var hem de kurumlar vergisi var.
Ha, evet, aynen.
Hiçbir istisna olmuyor. Bence Üstad güzel nokta atışı bir video oldu. Büyük bir eksiklikti bu konu. Yani vergisel avantajlarla ilgili. Tabii bizim bununla ilgili sunduğumuz bir hizmetimiz de var. Yani Vedat Bey de yeminli mali müşavir, aynı zamanda Keynes Danışmanlığı'nın finans ve vergi ortağı. Polikliniklerimize, hastanelerimize, acentalarımıza böyle bir denetim hizmeti paketi de geliştirdik. Yani yapılan işlemlerin, istisnaların uygulanıp uygulanmadığı, sonuçta değişen tebliğ ile Üstad bayağı bir konu da değişti. Önceden mesela hasta havayolu desteği için hastaya kesilen faturanın uçak tarihlerini geliş tarihlerinin arasında olması gibi bir şart yoktu. Şimdi o şartlar da geldi. Bu faturaların vesaire hepsini kontrol edilip işte o faturanın tutarı, uçak biletinin işte belli bir kısmını geçemez, işte %60'ının üçte biri falan bayağı bir hesaplamalar böyle karıştı.
Hı hı.
Bununla ilgili de denetimler yaptığımız bir paket programı da geliştirdik.
Dolayısıyla bunun da duyurusunu yapmış olalım.
Şimdi tabii şöyle diyelim, sağlık kuruluşlarının katma değer vergisi istisnasından yararlanmak için aldıkları belgeler veya bunlar titizlikle Türkiye'de yerleşik olup olmadığını tespiti, yabancı uyruklu olup olmadığını tespiti önem kazanıyor. Yani her halükarda gelen müşteriye bir şekilde hizmet veriyorsunuz. Pasaportunuzu her halükarda alıyorsunuz. Ama faturayı keserken kurumlardan yararlanabilir ama acaba KDV istisnasından yararlanabilir mi, yararlanamaz mı?
KDV'den yararlanıyor.
Bunlara dikkat etmeleri lazım.
Evet. Üstad, son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Hap bir video olduğu için çok uzatmadan detayları sonraki videolara bırakacağım. Herhalde beyanname dönemi öncesinde paranın Türkiye transfer edildiğinin de şeyini istiyor. Yani bu istisnalardan yararlanabilmek için ilgili beyanname döneminde paranın Türkiye'ye transfer edilmiş olması hususu da yine önemli hususlardan bir tanesi.
Evet, o da önemli tabii. Bir diğer konu bu kurumların tabii KDV istisnası uyguladıkları için ödemiş oldukları KDV'yi mahsuben veya nakden iade alabilmeleri konusu var. Bu da önemli bir konu. Orada vergi borçlarına mahsup etmek isterlerse herhangi bir yeminli mali müşavir raporuna ihtiyaç olmadan bunu yapabilirler. Ama nakden almak isterlerse yeminli mali müşavir raporuna ihtiyacımız var. Bu ne demek istiyorum? Siz %18, şu anda %20'ye çıktı genel katma değer vergisi oranı. Hep alırken hizmetlerinizde %20 ödediniz.
Hı hı.
Ama kestiğiniz faturalarda KDV yok. KDV'niz orada birikiyor.
Evet.
Bu KDV'yi nasıl alacaksınız? İşte muhasebecimiz, mali müşavirimiz bunlar girecek. İşte şu kadar iademiz çıktı.
Hı hı.
Devreden katma değer vergisinden çıkartacak bunları, iade rakamına koyacak. Gerekli evraklarla birlikte beyannamesini doldurursa sigorta borçlarımıza, vergi borçlarımıza bunları mahsup etme imkanı da var. Bir de yeni vergi paketinde asgari kurumlar vergisi geldi. Yani bir dakika onu da bahsedelim. Asgari kurumlar vergisinde tabii kanunen kabul edilmeyen giderler eklendikten sonra kurum kazancına işte hesaplanan rakamın %10'u oranında bir vergi var. Tabii bundan indirim, istisnalar falan çoğunu iptal ettiler ama bu sağlık turizmini iptal etmediler.
Hı. Evet.
Bu da güzel bir şey. İyi bir haber bu.
Hı hı.
Vergi incelemeleri artıyor.
Hı hı.
Acaba bu istisnadan yararlanmak için gerekli evrakları düzgün bir şekilde aldı mı sağlık kuruluşları? Pasaportlar, şeyler.
Hı hı.
Mesela çifte vatandaş veya Türk vatandaşı birine KDV, siz fatura kestiniz istisnalı.
Hı hı.
Baktınız ki Yararlanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda vergi müfettişlerinin hemen hemen tamamı sahada çok ciddi şekilde vergi incelemeleri yapıyorlar.
Evet.
Bu konuya özellikle sağlık kuruluşlarının, kurumlarının, acentalarının dikkat etmesi lazım.
Üstad çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sektöre, paydaşlarımıza, doktorlara, acentalara da fayda, mali müşavir meslektaşlarımıza da faydalı olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.